Londra'nın merkezinde bulunan Myra Restoran'a konuk oluyoruz bu hafta. Usta şef Sertan Çavuşoğlu sihirli elleriyle bizleri birbirinden farklı lezzetlerle buluşturuyor.
Londra'nın göbeğindeyiz. Evet. Hem Türkiye'yi temsil ediyoruz, hem İngiltere'yi temsil ediyoruz. Ondan dolayı sorumluluğumuz yüksek. Expectation büyük. Onu karşılıyoruz.
Londra'nın merkezindeyiz efendim. Tottenham Court Road istasyonunun arkasında bulunan New Oxford Street'te bulunan Myra restorandayız. Yanımızda da usta şefi Sertan Çavuşoğlu var. Kendisi bize harika lezzetler hazırladı. Zaten onlar da ekranlara gelecek. Önce kendisini tanıyalım, sonrasında bu lezzetleri konuşacağız, değil mi şefim?
Evet, evet. Hoş geldiniz öncelikle. Vallahi şeref verdiniz. Çok güzel bir gün oldu. Güzel bir tecrübe oldu benim için de. Sizi ağırlamak, uğurlamak. Eksik olmayın. Ben de işte yaklaşık otuz üç yıldır bu sektör içerisindeyim. Süreç içerisinde bir on dört yılımı Amerika Birleşik Devletleri'nde, işte formula eğitimi falan orada aldım. Ee, kısa bir süre İstanbul'da kaldım. Ondan sonra e, kısa bir süre önce de Londra'ya geldim. Güzel bir ekiple beraber yeni bir oluşum yaptık.
Şimdi otuz üç yıl da uzun bir süre. Yani meslek hayatında otuz üç yılı devirmek birçok farklı e, kısımdan, kademeden geçmek demek herhalde, değil mi?
Evet. Ee, evet, kesinlikle öyle. Uzun bir yolculuk e, ama zevkli bir yolculuk. Her gün öğreniyorsunuz, öğretiyorsunuz e, bunun kapsam içerisinde. E, ben hiçbir zaman acele etmedim yolda yürürken. Öğrenerek ve emin adımlarla ilerledim. Emin bir şekilde bir startup yaptım burada. Çok güzel şeyler başaracağımıza inanıyorum.
Şimdi içinde bulunduğumuz restoran Mediterranean restoran dediğimiz Akdeniz mutfağına hakim bir restoran ama şimdi bize getirdiğiniz lezzetler o kadar birbirinden farklıydı ki özellikle mesela işte çikolata, beyaz çikolata ile birlikte tavuk kanadını uyumlamanız, ondan sonra o sonrasında yine steğe yine farklı bir şurup katıp e, farklı bir lezzet sunmanız, yine bildiğimiz bir lezzet köfte ama e, o köfteye de yine farklı bir dokunuş soslarla, aynen mükemmel lezzetler.
Aslında Evet, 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 evet. Coffee, sirloin steak. Evet. Evet, evet. O kadar basit bir şekilde farklı dokunuşlarla çok güzel bir hale getirmiş olmak.
Sonrasında tatlı da yedik ama onu görüntülemedik herhalde. Tiramisu yine sizin eseriniz.
Evet, evet.
Öncesinde de farklı bir şey var mıydı hatırlamıyorum ama yani bayağı güzel lezzetleri bizi, bizi e, buluşturdunuz.
Güzel bir tecrübe edindiniz.
Şimdi nasıl tanımlıyoruz bu yaptığınız yemekleri?
Şimdi ben şu anlatayım size. E, ben öncelikle e, yani her yerde yapılan, her yerde uygulanan e, menülerin dışında kalmak istiyorum. Çünkü bir yerde bir şey yapılmışsa zaten yapılmıştır. Orada o vardır. Ondan sonra orada yaptığı için uygundur, ben çok güzel satıyordur, marketing bazında uygundur, ben ona göre bir ekip kurayım diye ben düşünerekten hareket etmiyorum. Ne yapıyorum? Bir de her dükkan, her operasyon, otel olabilir, restoran olabilir, bu kurum olabilir. Kendi başına, kendi içerisinde bir ayrı dinamikler olan bir bünye. Hem o bünyeyi, o sistemi iyi anlayabilmek, anlayabilmek lazım, anlamak lazım, kavramak lazım. Aynı zamanda e, bunu aktarım yapacağınız hem ekibinize hem de misafirlerinize nasıl bir e, platform oluşturacağınızı hissetmeniz lazım.
Bu hemen bir anda olacak olan bir şey değil. İyi dinlemek, iyi yorumlamak gerekiyor. Ben bunu tecrübelerimle, işte bilgi birikimimle olabildiğinin en iyi platformuna çıkartıp sunmaya çalışıyorum. Günün sonunda evet farklı bir lezzet daha yediniz. Ee, Türk kahvesini içiyoruz. Kendi kültürümüzden olan bir şey. Ee, bunu farklı formlarda da birçok farklı formlarda işte çikolatada, lokumda yediğimiz şeyler. Ben bunu e, ete entegre edip yine bizim kültürümüzden ait bir takım soslarla e, çok böyle basit bir karamel şurupla beraber birleştirip farklı peynirleri kullanıp bir sunum yaptım.
Aslında tatlı tuzlu dengesini yakalıyoruz herhalde, değil mi? O steak'te.
Hem öyle hem öyle hem de asit yağ dengesini çok iyi ayarlamak gerekiyor. Günün sonunda da şimdi Londra'dayız. Londra'nın göbeğindeyiz. E, sonuçta bizim beğendiğimiz, yediğimiz her şeyi buradaki insanlar yemeyebilirler. Çok fazla diversity, çok fazla kozmopolit bir yapıya sahip bir bölge. O yüzden böyle çok doğru bir ortak nokta bulup, yani maksimumda bulup yaklaşıp e, herkesin tadabileceği, yiyebileceği veya ne bileyim yediği zaman yadırgamayacağı bir e, yemek oluşturmak gerekiyor. Menü oluşturmak gerekiyor. Tabii bu geçişi de böyle birden çok hızlı yapmak mümkün değil. Zaman alıyor. Şu an yüzde on, yüzde on beşlik bir geçişle başladık buna. İlerleyen süreç içerisindeki yani kısa vade için altı ay gibi düşünüyoruz, planlıyoruz. Bir altı ay sonra yani şu anki görmüş olduğunuz menü çok çok daha farklı bir yerlere gelecek. Progress süreç sürekli devam edecek. İstiyorum ki e, çünkü yani hep derler ya böyle başarı sonuçta e, mesafesi olmayan bir şey, e, istasyon olmayan bir süreçtir. Ben de ona inanan bir kişi olarak sürekli bu yolda yürümek istiyorum.
Doğru söylüyorsunuz. Şimdi altı aylık bir e, zaman belirlediniz kendinize. Neler olacak mesela bu altı ayın sonunda?
Var olan bizde hazır bir menü vardı zaten ben buraya geldiğim zaman. Oluşum içerisinde açılışında kullanılmış olan. E, bunun üzerinden örnek veriyorum. Mesela bir e, kalamar, kalamar hepimiz yeriz biliriz birçok yerde. İşte, işte mayonez bazlı sosları vardır. Bunu bandırırsınız, işte paylaşım yapar, tadım yaparsınız. Ben bunu aldım. Tamamen bütün sos içerisindeki içeriğini değiştirip örnek veriyorum. Ve bizim yaptığımız bergamot ve limon reçeliyle sunuyorum kalamarı. Ondan sonra tavuk.
Reçeli koyuyorsunuz yani içine.
Evet, evet reçel, limon ve onu da burada yapıyoruz. Evet. Ondan sonra uzun bir süreç o da böyle limon. Bunun dışında mesela tavuk kroket dediğimiz veya tavuk wings kanat dediğimiz işte kızartıp ızgarada, fırında her türlü yani çok klasik standart bir şey, onu da yiyoruz. Evet biz onu böyle e, bir konfi tekniği dediğimiz tavuğu alıp güzelce ne lollipop şekline getirip düşük ısıda pişirip ondan sonra bunu işte iki tane farklı hazırlanmış çikolata ganajla beraber e, sunum yapıyoruz.
Bugün yediğimiz gibi.
Bugün yediğimiz gibi, tattığımız gibi. E,
Onun yanında bir de acılı versiyonu vardı.
evet o da e, biraz e, Amerika'dan çaldım, uzaktan çaldım. <laughs> Amerikan mutfağından e, Louisiana bazlı işte o kısımda işte buffalo soslu, e, altına böyle klasik coleslaw, coleslaw'ın sosunu kendi yorumlamamla sosun içerisindeki bir takım modifikasyonlar yaptım. E, onun içerisine o acılığı ve asidi kırabilmek için, yağ ve asit dengesini sağlamak için ayrı bir sos hazırladım. Ki misafirler çünkü yediği zaman öyle bir böyle çok böyle sivri bir acı geliyor ama o salatayla o sos yediğiniz zaman onu dengeliyor. Çünkü yemekte denge çok önemli. Yani hayatta da öyle gerçi birçok şeyde olduğu gibi. Ee, biz de bunu Olabildiği kadar maksimum sunmak istiyoruz. Mesela Türk kahvesinden bahsedeyim, Turkish Coffee Set'ten. Şimdi Türk kahvesi her gün her zaman neredeyse kültürümüzde içtiğimiz bir şey. Yani sağlığımız el verdiği müddetçe. Ondan sonra işte ben bunu işte toz içerisinde farklı aromalar katıp seçmiş olduğum etlerde karıştırıp güzelce burada hazırlamış olduğumuz işte karamel sosu içerisine farklı aromalar, meyveler, ondan sonra baharatlar infüze ederek ve çok güzel bir salata eşliğinde misafirlerimize sunuyoruz.
Yani bugün yediğim steak gibi.
Evet.
Tabii ki e, görüntüde birazcık siyah böyle yanmış gibi çıkabilir ama o tamamen görüntü bence.
Vallahi kahve de çok açık kahverengi ama kahve içerken nasıl kahve?
Kestiğiniz zaman zaten et, değil mi? Medium pişmiş tat.
Evet, medium, medium. Yani ben medium tavsiye ediyorum ama tabii tercih meselesi. Evet. İnsanların damak tadına müdahale etmenin doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Nasıl arzu eder misafirlerse o şekilde yemeği tercih ederler.
Şimdi özellikle şunun tabii altını çizmekte fayda var efe- efendim. Özellikle Londra'dasınız. Bildiğimiz lezzetleri farklı dokunuşlarla e, güzel böyle keyifli bir akşam yaşamak istiyorsanız mutlaka e, Sertan şefimizin e, yemeklerinin tadına bakmanızı tavsiye ederim. Şu an içinde bulunduğumuz Myra Restoran'a gelerek e, merkezde söylemiş olduğumuz gibi Tottenham Court Road'un hemen arkasında bulunan New Oxford Street burası.
Seve seve. New Oxford, evet.
E, güzel de bir cadde bura- burası. Şimdi özellikle Amerika, Türkiye gibi farklı birçok ülkede yaşayıp bu işi yaptıktan sonra Londra'da bu işi yapmak, burada yaşamak nasıl bir duygu?
Çok çok güzel, çok. Burada e, insan ne iş yaparsa yapsın, mutfak olması gerekmiyor. Burada çok güzel bir vizyon kazanabileceğine inanıyorum. Çok güzel bir yansıması var şehrin. Daha sonra e, bunu alabildiğiniz müddetçe kendi ne bileyim tecrübe ve profesyonel e, yolunuzda bunu kendinize uygulayıp doğru bir şeyler çıkartabileceğinizi düşünüyorum.
Tam da sizin şu an yaptığınız gibi sanırım, değil mi? Elinize sağlık bugünkü lezzetler için.
Afiyet olsun.
Harika bir gündü.
Her zaman bekleriz.
Çok sağ olun.
Saygılar, teşekkürler. Çok mersi, teşekkürler.